Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün motorumuzun arka fren balatasını değiştireceğiz. Gittim bir tane balata aldım. Bir tane lokma anahtarına ihtiyacımız var. Evet, şimdi marşpiyeli sökerek işe başlıyoruz. Evet, çok tatlı çıkıyor bu. Şimdi şurada bir vida var. Biz bu vidayı anahtarla gevşettik. Şimdi bunu alıyoruz yavaş yavaş. Evet, aynısından bir tane daha var şu anda, onu da söküyoruz. Diğer tarafında hop. Sökülüyor da içindeki kabloyu da kıvırıyor bir yandan ha.
Termostat bu, termostat.
Hmm.
Motorun ısısını şeye veriyor, kadrana veriyor.
Evet, neyse bunu da söktük egzozdan.
Şimdi...
Bunlar neden sökülmüyor böyle ya? Vidaları sökene kadar göbeğimiz çatladı gerçekten. Bak gördün mü? Tamam.
Manifolda çok da bir dakika bana bırak.
Dur dur dur. Bir dakika.
Oynatma, bırak bana bırak. Şunu alalım şuradan.
Aynen. Yavaşça. Aşağı yavaş. Heh.
O manifoldun contası var, kal düşmemesi lazım. Dur.
Evet evet tamam.
Yoksa gürültüye duramaz. Tamam.
Tamam. Dur. Evet. <laughs>
Egzozu aldık. Şimdi dikkat etmemiz gereken manifold contası. Manifold contasını düşürürsek motor aşırı gürültü yapar. Onun için bunu çok dikkatli bir şekilde yere bırakıyoruz.
Evet. Şimdi bakalım bu tekerin göbeğini nasıl sökeceğiz. Bu da çok şık oldu da şu olursa sanki daha iyi olur.
on dokuz olmaz oraya.
Evet, on dokuz olmuyormuş. yirmi bir numara lokmayla şimdi bunun göbeğini sökeceğiz.
Gene acı çekerek. Freni sık freni. Bir eline de freni sıkmamız lazım. Dur.
Ha doğru. Evet, babam şimdi arka frene basıyor. Ben de yine bir kuvvet denemesi yapacağım. Bakalım gücüm yetiyor mu?
Bak. Şşş. Sadece ben bir anahtarı yüz yirmi beş lira verdim ha.
Evet, bir tane bijon anahtarımız var.
Bunun üzerine yirmi bir yazıyor işte. yirmi bir yazan yere koyarsın.
on dokuz, yirmi iki, yirmi bir. Evet. Öne de bas, arkaya da bas. Evet, bijon anahtarıyla gevşettikten sonra ortasındaki mili alıyoruz. Lan namussuz, ne zorladın bizi be. Canımız çıktı bunu çıkarana kadar.
Motorun önüne bas bakayım.
Dur şimdi hiç motorunu bırakma.
Ha, onun arkasına baba hemen bir dayak.
Bekleyeceksin. Sabır olacak.
Ben beklerim canım. Ne özgürlük heykeli gibi burada.
Evet. <laughs> Öyle olman gerekiyor.
Hiç problem değil. Şu an hiç yorulmadım.
Bırak bakalım. Tamam.
Baba çok emanet oldu o ya.
Değil.
Onu sanki arkaya bir yere dayasak daha güzel olur ha.
Yok öyle bir yer. Ha, dur. Bir dakika bas aşağı. Bırak. Tamam.
Ha, şık oldu şimdi.
Bu temiz balata. Sadece yatağı temizlenecek. Balatada bir şey yok.
Bu niye gacır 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 kal?
E şu tozdan işte tozu dışarı atamadığı için şurada tahliye yerine gelmiyor toz. Burada tahliye yeri var. Bu tahliye yerine bu pisliğin akması lazım. O pislik akmıyor. O da cızırtı yapıyor.
Evet. Aynen de öyle olmuş. Balatamızın içi. Yani şu an şurada kum var. Işık oradan vurduğu için içi gerçekten berbat olmuş.
Dur ben şu
Baba spreyle bunu güzelce bir temizleyelim ya o zaman.
yoğun sık bir şey olmaz. Heh. O kanalı güzelce temizlesin.
Bir dakika.
Kanal içine çamur birikmiş o teker cızırdamasa ben mi cızırdayım? Evet, cam gibi oldu.
Ulan gıç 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 gıç. Kafa beyin bırakmadıydı ya. Şuna bak, içinden neler aktı ya.
Akmaz mı ya? Balata övünüyor, içinde kalıyor işte.
Tamam, burayı kurtardık. Şimdi şunu takacağız. Bunu da taktık. Parmağı kurtardık.
Tamam, o kadar.
İş bu kadar.
Eline sağlık. Güzel oldu. Tamam.
Tamam değil mi?
Yerinde canım.
Biz bir de freni ayarlayacağız.
Ha, fren nasıl? Orada fren ayarı oradan tabii ayarlanacak.
Sonra.
O sökülecek, biz onu sökmeyi unuttuk. <laughs> Normalde.
Değil mi?
Tabii. Neyse gerek yok artık, taktık.
Ha, bu niye çıkmıyor baba? Bunu yapıştırmışlar.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Şimdi bize yapışkan da lazım diyorsun.
Evet, Loctite. Ha, ondan sökemedik.
Neyse taktıktan sonra.
Anamız ağladı sökene kadar. Evet, şimdi artık son dokunuşları yapıyoruz. Yeter herhalde ya.
Yeter.
Ver.
Bunu takmadan bir temizlese miydik ya?
Contasını. Yok gerek yok ya, tak gitsin şurası. Düşmedi. Oradan değil, şu aradan geliyor.
Bu arada mı?
Şu aradan.
Bu arada.
Aha.
Vallahi kasıyor neden?
Kasmaz. Tamam.
Şey yok ya, gidiyor gidiyor.
Şu anda vidada bir sıkıntı varmış oğlum.
Ya bir pislik var. Diş almadı çünkü. Diş almadığına eminim. O zaman daha farklı bir.
En güzel yağ tükrüktür biliyor musun? Bunu unutma.
Sen tükürdün de onlar bir paslanırsa.
Bir şey olmaz. O yağlıdır.
Her yerde gres var, bilmem ne var. Bir de tükürüyorum.
<laughs>
Evet, en son olarak da şu marşpiyeli de takıp işi bitiriyoruz. Sen de bay bay.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam abicim. Hayırlı sabahlar.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar freni taktık. Frendeki o gıcırtı kesildi. Gırç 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 ses yapıyordu. Ayrıca bir de frenin vidasını da birazcık sıktım. Şimdi böyle biraz kuvvetli bastığın zaman tekeri kaydırıyor. Aslında kaydırmaması, kaydırmayacak bir düzeyde olması daha iyi olur. Ama e, bizim şu an çalıştığım bölge çok yokuşlu. Mesela yeni mahalle tarafları falan. Böyle sanki düz duvara tırmanıyorsun, oradan geri aşağı iniyorsun. O şekilde. E, öyle olduğu için de ister istemez frenlerini iyi tutması lazım. Yoksa motoru durduramıyorum bu sefer. Mesela böyle ben yola çıkıyorum. Böyle hemen arkasından araba geliyor. Yani düşünüyor insan. Ya ben gelmeden bu araba gelse çarpacağız. Duramazdık çünkü. Şimdi bunun altında şöyle bir vida var. Bu vidayı böyle çevirdiğiniz zaman frenin ayarını ayarlıyorsun. Aynen, frenleri taktık. Ayarını yaptık. Sabah altı buçukta kalktık. on birde başlayacak vardiyamıza iş yetiştirdik. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay. Görüşmek üzere.